Solup gider benliğimiz belki kadın. Ayaz vurur yine donar umutlar. Siyah sayfaları yırtıp yakıp at. Harca anıları, elinde kalanları. Gözlerine sakla beni deli kadın. Kalk
One squat atıyor orada bir.
gülüm koşup. Yaptığım hata, yıllarım yalan. Sensiz bir hayat dengemi bozar. Özlemin canım yakar. Ah, hikayeler var. Yalan onlar bak, gönlüm yanacak.
Bak bir dakika, burada bir erkek çocuğu gördüm ben. Bak şimdi. Bak bak.
Ah, hikayeler var.
Burada bir erkek çocuğu var, görüyor musun?
Yalan onlar bak, gönlüm yanacak. Uzak durma cananım, hasretim zarar ömrüme kalan. Ayaz vurur yine donar umutlar. Siyah sayfaları yırtıp yakıp at. Harca anıları, elinde kalanları. Solup gider.
Tamam. Şimdi çaktım. Mavi tik yoktu arkadaşlar zaten. Ben de bu platformda mavi tikim yok. Bu platformda mavi tiki 20 kere alabilecek gücümüz var ama farklı bir sorundan dolayı bilerek ve isteyerek yok. Bir şey söyleyeceğim bak, ben şimdi anladım. Şimdi Enes'in bir çocuğu varmış. O adı Ayaz. Ve bu çocuk ölmüş. Değil mi? Enes bu kızla yaptığı hareketlerde kızı böyle kucaklarken de aklından o geçiyor. Oğlu. Ve böyle sırtında getirirken de aklından oğlu geçiyor, değil mi?
Hikayeler var. Yalan onlar bak, gönlüm yanacak. Uzak durma cananım, hasretim zarar ömrüme kalan. Ayaz vurur yine donar umutlar. Siyah sayfaları yırtıp yakıp at. Harca anıları, elinde kalanları. Solup gider benliğimiz belki kadın.
Aynen.
Ayaz vurur yine donar umutlar. Siyah sayfaları yırtıp yakıp at. Harca anıları, elinde kalanları. Gözlerine sakla beni deli kadın.
Zor yokluğun acısı hep
Bak öptüğü noktada da oraya geçti şey.
meyhane köşelerinde kalan geçti mi yarısı içinde kanasın sevginin yarası umuda ayaz vuracak.
Karısı geldi, sarıldı ona.
Ayaz vurur yine donar umutlar. Siyah sayfaları yırtıp yakıp at. Harca anıları elimde kalanları solup gider benliğimiz belki kadın.
Bıçağı neden saplıyor kendine abi demiş. Canımın içi, bıçağı kendine saplamıyor. Bıçakla bıçağı yakıp yarasını şey yapıyor.
Ayaz vurur yine donar umutlar. Siyah sayfaları yırtıp yakıp.
Bileklikte mi yazıyor? Ne bilekliği ya?
Ne zor yokluğun acısı hep meyhane
Aynen. Tamam. Ayaz işte ölmüş Ayaz. Yani Ayaz'ı öldürmüşler mi acaba belki de?
köşelerinde kalan geçti mi yarısı içinde kanasın sevginin yarası umuda ayaz vuracak. Ayaz vurur yine donar umutlar. Siyah sayfaları yırtıp yakıp at. Harca anıları elimde kalanları solup gider benliğimiz belki kadın. Ayaz vurur yine donar umutlar. Siyah sayfaları yırtıp yakıp at. Harca anıları elinde kalanları solup gider benliğimiz belki kadın. Ayaz vurur yine donar umutlar. Siyah sayfaları yırtıp yakıp at.
Siyah sayfaları yırtıp yakıp at.
Harca anıları elinde kalanları gözlerine sakla beni deli kadın.
Tamam, buradaki o şeyden ölmüyor yani. Enes orada ölmüyor. Ben çok yanlış anlamışım konuyu. Enes oradan kızı da kendini de kurtarmayı başarıyor. Ve bu savaştan falan çıktıklarında artık belli bir zaman geçtiğinde bu kızla birlikte Enes'in oğlunun ve karısının mezarlığına ziyarete gidiyorlar. Onlar ölmüş. Değil mi? Ayaz Enes'in kocası. Yuh anasını satayım ya. Oğlu oğlu. Bak gördün mü? Ayaz'ın mezarlığı. Kaç yaşında Ayaz? 7 yaşında bak gördün mü? 2011-2018. 1993 Arzu da eşi oluyor burada. Ama Enes 2000'li değil mi? Yok, Enes 1998'li. Demek ki kendisinden 5 yaş küçük büyük birisiyle evlenmiş klipte. Puh! Yuh! <laughs> Ben Kübra benden bir yaş büyük diye tilt oluyorum.
Bak şimdi bir detay çekti dikkatimi de. Arkada Emre, Nihat, Aybüke, Ahmet, Necmettin, Eren, Atilla, Fethi. Sonsuzluk işaretleri olan isimler. Yanılmıyorsam bunlar da teröristler yüzünden ölen insanlar değil mi? Eren mesela, çocuk var ya Eren. Şehitler yani.